Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün size Xiaomi'nin bir akıllı robotunu hep beraber kutusunu açacağız. İncelemesini yapmaya başlayacağız. Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro'nun kutusunu açacağız. Bence herhalde özellikle yani evcil hayvan sahipleri için en önemli şeylerden bir tanesi bu tarz bir ürünün evde olması. Çünkü yani gün içinde yani evcil hayvanın sürekli olarak <laughs> özellikle benimkisi sürekli olarak tüy döküyor ve böyle bir ürünün evde olması kesinlikle ama kesinlikle çok önemli diye düşünüyorum. Bir de bakın ben bununla ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya böyle bir ürün alana kadar kesinlikle ama kesinlikle bakın böyle bir ürüne ihtiyacınızın olduğunu fark etmiyorsunuz. Bu ürünü aldıktan sonra evde kullanmaya başladıktan sonra ne kadar güzel bir ürün olduğunu farkına varıyorsunuz. Direkt kutusunu açalım isterseniz. Böyle yaklaşın biraz. Evet, şu anda ürün direkt olarak zaten burada bizi karşılıyor. Alt tarafına baktığımız zaman da burada tabii ki lastik, burada tekerleklerini görüyoruz ve bakın bu tekerleklerin ne kadar fazla kalktığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu özellikle halı atlama konusunda oldukça önemli. Tekli burada bir arkadaşlar fırça var. Bunu söyleyelim. Şimdi birçok insan bana şunu soracak. Abi bunu nasıl yapıyorsun diye. Bakın buradan ikisini böyle çekiyorum arkadaşlar ve bu fırçaya burada ulaşıyorum. Bu fırçayı buradan temizleme imkanına sahipsiniz. Bu bence güzel yani ve ya böyle çok da bakar mısınız şu lastiklere? Şu lastikler arkadaşlar çok iyi bir şekilde bunun yerlerin fırçalanmasını sağlayacak. Hemen bakın bunu buradan şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu şekilde bunu abi koyuyorum. Bakın bu şekilde kapatıyorum bunu. Buradaki fırça temizliği bu şekilde oluyor. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var. Hatta bunu şöyle masaya koysam ya ben. Bakın buradan bunu açıyoruz. Tabii ki bunu açtığımız zaman ne çıkıyor karşımıza? Toz haznesi çıkıyor. Hemen toz haznesini çıkartıyorum. Bakın şurada HEPA filtresi var. Bu bence çok ama çok önemli detaylardan bir tanesi. Burada HEPA filtreyi görebiliyorsunuz. Bakın buradan da toz kir bunun içine toplanıyor arkadaşlar. Bakın buradan arkadaşlar bastırıyoruz ve bunu şekilde çektiğimiz zaman da burada toz haznesi burada görünüyor. Bunu götürüp arkadaşlar bu şekilde çöpe boşaltıyorsunuz ve tekrar kapattığınız andan itibaren de gördüğünüz gibi bunu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Yani kullanması da çok basit arkadaşlar. Temizlemesi de çok basit. Hemen bakın bunu buraya takıyorum abi. Direkt olarak buradan bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor. Zaten bakın burada bir çalıştırma tuşu var. Bir de burada tabii ki home butonu var. Kutu içinden başka neler çıkıyor? Hızlı bir şekilde size onu göstermek istiyorum. Bu ürün sadece yerleri süpürmeyle kalmıyor. Bunun ayrıca yerleri silme özelliği de var. Bunu da kullanmak isterseniz hemen şurada bunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu şekilde de bir yer silme aparatı var. Bu yer silme aparatında bakın buradan bunun içine su dolduruyorsunuz. Yani bunun içine böyle özellikle yüzey temizleyici falan varsa bunun içine bunu koyuyorsunuz ve daha sonra hemen gösterelim abi. Bakın daha sonra bunu buraya abi yerleştiriyorsunuz ve bu direkt olarak yer silme aparatına dönüşüyor. Yani özellikle ofislerde falan, yani halı varsa evde bunu kullanmak çok mantıklı değil ama yani dediğim gibi halı varsa bunu kullanmak çok mantıklı değil ama yani dediğim gibi özellikle yani Tabii ben bunu takamadım arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi yani şeylerde şu an gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Evet, şu an herhangi bir sorun yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani bunu özellikle dediğim gibi ofis gibi yerlerde bu şekilde yerleri silinebilmesi de bence güzel detaylardan bir tanesi. Buradan devam ediyorum. Bakın kutu içinden tabii ki yedek bir, tabii ki burada süpürgesi var. Bu da bence güzel. En azından süpürge konusunda bir problem yaşamayacaksınız. Hemen şunları şöyle kenara koyalım. Ve sevgili eşimle beraber kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Burada bir kullanma kılavuzu var takdir edersiniz ki. Hemen şunu açıyorum. Burada ne var? Tabii ki şarj etme kablosu var. Bununla beraber yedek bir yer temizleme bezi de yine burada bizlere sunulmuş. Burada da tabii ki şarj aparatı bizlere sunuluyor. Bence kendi fiyat segmenti için tek kelimeyle mükemmel bir kutu içeriği var diyebilirim. Evet, bu şekilde arkadaşlar direkt olarak kendisi gelip şarj olmaya başlıyor. Bunu zaten nasıl şarj olduğunu falan filan da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani çok oldukça da güzel ve kullanışlı görünen bir yapısı var. Bunu hep beraber göreceğiz. Bakın buradan da şöyle hop açalım bunu. Ve önümüzdeki günler dediğim gibi bunun nasıl çalıştığını, hem uygulamada nasıl çalıştığını, hem evi nasıl temizlediğini falan hep beraber sizlerle bunu paylaşacağım. Açıkçası şimdi kutu içeriği bu. Bana sorarsanız dolu dolu bir kutu içeriği var. Özellikle yer silme aparatı ve bununla beraber yedek süpürgesinin çıkması, yedek temizleme bezinin çıkması da yine güzel detaylardan bir tanesi. Ben ürün incelemesine başlıyorum. Bakalım bu ürün bize ne sunuyor? Hep beraber izleyelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün masamda bence çok güzel bir ürün var. Mini Robot Vacuum Mop 2 Pro ile arkadaşlar karşınızdayız. Biraz isim uzun ama yani herhalde yaptığı işte fazla olunca isimler de uzamaya başlıyorlar. Böyle düşünebiliriz. Şimdi robot teknolojisi tarafında baktığınız zaman hakikaten de yani Xiaomi zaten başka bir noktaya gelmişti. Bu ürünle de beraber bence işi yine başka bir noktaya getiriyor. Şimdi bu ürüne benzeyen mesela ürünler var. Yani baktığınız zaman bu robot ürünlere baktığınız zaman bakın yani hemen hemen hepsinin böyle birbirine benzediğini, tasarımsal anlamda birbirine benzediğini görebiliyorsunuz ama abi burada ciddi anlamda farklar var. Mesela şimdi şu ürünle bu ürünü mesela dışarıdan bakan birisi der ki evet ya ikisi de aynı ya. Evet ikisi de birbirine çok benziyordur ama abi öyle değil. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya bu üründe o kadar çok özellik var ki bunda olmayan. Yani baştan bir kere herhalde şuradan başlamak lazım. Bak şu şey var ya, şu çıkıntı var bakın burada. Bu çıkıntı arkadaşlar, burada lazer sensörü var burada. Bunların bir tık altı var. Onlarda da lidar sensörü var ama bu en üst seviye olduğu için arkadaşlar bunda lazer sensörü görüyoruz. Ve bu lazer sensörü sayesinde arkadaşlar odanın haritasının çıkartılması tarafında ki evet şu anda bir özelliğini mesela bu ürünün arkadaşlar paylaşmış olduk. Oda ile ilgili, odanın haritalandırılması ile ilgili en ufak bir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Bununla beraber yani zaten üzerine 12 tane sensör var ki bunu da soran çok fazla insan oluyor. Yani dubleks evlerde yaşayan insanlar özellikle üst katı şey yaptıklarında, süpürttürdüklerinde merdivenden düşme olasılığı var mı falan filan diyeceksiniz. Hayır arkadaşlar, bunlarda öyle bir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Ya bu robot süpürgelerle ilgili ben şunu söyleyeceğim. Ya bunu zaten böyle farklı farklı hikayelerde bunları paylaştım. Hatta iki tane hikaye paylaştım arkadaşlar. Şimdi bakın gelin bunları izleyelim, öyle devam edelim.
Arkadaşlar bakın dün süpürge yaptıktan sonra bunu çalıştırdım. Yani Xiaomi'nin süpürgesini.
Şu arkadaştan çıkan tüy, yani gizli tüy bu. Ya inanamıyorum ya. Yani yemin ediyorum süpürge yaptıktan sonra bak bunu şey yaptık. Çalıştırdık. Arkadaş sen nesin ya? Şş, hey sana söylüyorum. Bakar mısınız arkadaşlar şu pisliğe ya? Ya pislik demeyeyim de ya tüy abi, tüy ya. Yani bu tüyü toplamış abi bu robot süpürge. Ya gerçekten hani evcil hayvan olan insanlar için hayat kurtarıcı bir ürün.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bu ürünleri almadan evvel böyle bir ihtiyacınız olduğunu asla ama asla farkına varmıyorsunuz. Bu ürünü aldıktan sonra ise ya Allah'ım ne iyi bir şey yapmışım da bu ürünü almışım diyorsunuz. Gerçekten böyle bir ürün. Kutu açılışını gösterdim. Yani zaten uygulama üzerinden de göstereceğim şimdi biraz sonra ama bu üründe şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şu aparat şu anda yerleri silme aparatı. Bu ürün sadece süpürme olarak değil, bu üründe arkadaşlar paspas yapma imkanına da sahipsiniz. Peki bununla paspası nasıl yapıyorsunuz? Hadi gelin bunu hep beraber izleyelim. Arkadaşlar şimdi bakın böyle bir kediniz varsa. <laughs> Ya inanılmaz tüy yumağı bakar mısın şuna? Tüy yumağı. <laughs> Bella çok tatlı bir kedi ama çok tüylü bir kedi. Ve açıkçası bu tarz bir kediniz varsa da, bu tarz bir evcil hayvanınız varsa, kediniz köpeğiniz, hakikaten yani evde ciddi anlamda bir robot süpürge ihtiyacınız var. Bakın şimdi ben şu an bakın bu robot süpürge burada. Ve bu robot süpürgeyi arkadaşlar bakın şimdi ben buradan şunu açıyorum. Bunun içindeki tüy ne kadar tüy var bilmiyorum ama arkadaşlar iki sefer çalıştı. İki seferdeki tüyü göstereceğim size. Ya yemin ediyorum açmadım. Şimdi ilk defa ben de sizinle açıyorum. Bakın şu anda. Bakın şu anda oha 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 bakar mısın? Çıkmış yani. O kadar fazla ki artık dışarı çıkmış bakın tüyler. Hemen şöyle içeri ittirelim. Ve bunu da buradan çok basit bir şekilde arkadaşlar bunu tutup açıyorsunuz. Abi tüy bu. Bak iki sefer. Ya yemin ediyorum iki sefer ya. Bak 3 sefer değil 2 seferden çıkan tüy bu. Ve ben hep söylüyorum ya, ulan acaba biz yani nasıl bununla yaşamışız diyorum. Yani tek yemeli inanılmaz gerçekten de. Şimdi ne yapalım? Yerleri bunu hemen boşaltalım arkadaşlar. Şu şekilde boşaltıyorum ve daha sonra yerleri silmeye başlıyoruz. Yani şu tüyü gördükten sonra evcil hayvan sahibi olan birçok insanın kesinlikle ama kesinlikle bu tarz bir ürüne yöneleceğinden eminim. Arkadaşlar bakın bunu boşalttım. Direkt olarak bunu böyle içine koyuyorum ve kapağını kapatıyorum. Şimdi zaten kutu açılışını göstermiştim. Bakın şu alt tarafında bunun bir aparat var. Şimdi bakın bu aparatı buraya yerleştireceğim ama önce o aparatı su koymam lazım. Şimdi bakın arkadaşlar bu silme aparatını ben şöyle kullanıyorum. Yani sileceğim odadaki halıyı dışarı çıkartıyorum, öyle yapıyorum. Ya bunu uygulama içinden yasaklı alanlar falan filan tarayarak da yapma imkanı sahip ama yani ne kadar yaparsanız yapın ya bu kadar iyi olmuyor sonuçta. Benim de size tavsiyem açıkçası bu ürünleri böyle temizlik yaptırtacaksınız. Halıyı arkadaşlar odadan çıkartıp, özellikle ben odanın da kapısını kapatarak arkadaşlar yapıyorum ki o kapının arkasındaki falan filan her yerde silsin süpürsün diye uğraştığımdan dolayı genelde böyle yapıyorum. Yani siz de açıkçası böyle kullanırsanız bence oldukça güzel olabilir. Bakın şurada Bakın hemen şurada gösteriyorum. Bakın şurada bir aparat var. Hemen bakın bunu açıyorum. Bu kapak. Hemen buradan suyunu koyacağım. Su doldu. Bayağı doldu yani. Hemen bunun arkadaşlar bakın kapağını buradan kapatıyorum. Şu anda bu aparat hazır. Bakın arkadaşlar süpürgemiz burada. Bunu gördüğünüz gibi bakın süpürgemize şu şekilde yerleştiriyoruz abi. Şu şekilde süpürgemize bunu yerleştirdikten sonra bunu yere koyduğum andan itibaren arkadaşlar çalıştıracağım ve bu artık bundan sonra paspas yapmaya başlayacak arkasıyla. Hemen bunu yere koyuyorum. Ve daha sonra da uygulamayı buradan açıyorum. Evet arkadaşlar bakın hemen buradan Mi Home uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen devam et diyoruz ama bakın buradan temizlik modu değişti, geçer temizlik durdurulur diyor. Şu anda paspas modunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın paspas modunu çalıştırdığım zaman zaten direkt olarak paspas yapmaya başlayacak. Bununla beraber takdir edersiniz ki yani burada su seviyesinin de bakın nasıl ayarlamanız gerektiği size söyleniyor. Dilerseniz düşük, dilerseniz orta, tabi dilerseniz de yüksek su seviyesiyle arkadaşlar paspas yapma imkanına sahipsiniz. Ben açıkçası ortayı kullanmayı tercih ediyorum genelde. Şu anda da zaten temizlik başladı. Biraz bunu da size gösterelim.
Oh, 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 yeah, we are in the place to be. Yeah, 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 yeah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ya ürün yani dediğim gibi sadece süpürme yapmaya yaramıyor. Bununla beraber paspas da yapıyor. Zaten videoda söyledim, ben genellikle şöyle yapıyorum. Yani eğer paspas falan yapacaksanız da yani halıyı dışarı çıkartıyorum ben. Halıyı dışarı çıkarıyorum. İçerisinde böyle gayet bir şekilde muntazam bir şekilde yerleştiriyorum eşyaları falan filan da. Yani her yeri çok güzel bir şekilde arkadaşlar paspas yapıyor gidiyor. Akşam eve geldiğim zaman da tekrar eşyaları yerine koyuyorum. Böyle hayatıma devam ediyorum. En azından tertemiz hem süpürülmüş hem de paspas yapılmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ya benim size tavsiyem yani evden çıkarken bunun suyunu doldurun arkadaşlar. Zaten gösterdim. Suyunu doldurun. Evde yani dışarıdayken yani çok rahat bir şekilde önce süpürge yaptırın. Daha sonra bu şarj olsun arkadaşlar. Daha sonra da yine aynı odaya paspasınızı yaptırtabilirsiniz. Tek kelimeyle muhteşem bir ürün. İnsanın hayatını çok ciddi anlamda kolaylaştıran bir ürün. Şimdi bu ürünlerle ilgili bence herhalde en önemli şeylerden bir tanesi, birçok insan soracak abi kablo ile ilgili. Evet arkadaşlar bu ürünlerin hepsinde kablo ile ilgili sorun var. Eğer kablo bunun altına giriyorsa, ki bunun altına kablo girme ihtimali de çok düşük arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani burada gerçekten de yani kabloyu engelleyici bir sistem gibi düşünmüşler bunu ama yani mutlaka eğer kablo dolanıyorsa bunun şeyini içine, tekerleklerine dolanıyor şuraya ve işte uzun perdeler varsa mesela perdelere takılma imkanı var falan. Evet bunları olabildiğince ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü bakın mesela şu anda bu yere neredeyse sıfır gibi görünüyor. Fakat kaldırdığınız zaman bakın lastikleri şu anda bakın tekerleklerine bakın arkadaşlar.
Bakın tekerlekleri bunun içeri doğru giriyor ve bu şekilde kablonun aslında girişini engellemeye çalışmışlar ama hiç kablo buna takılmıyor mu derseniz abi takılıyor. O yüzden mesela ben yerden kablom geçiyorsa bunu çalıştıracaksam dışarı çıkarken falan mutlaka mutlaka bir masanın üstüne falan koyuyorum ya da o kabloyu toplayıp masanın üstüne koyuyorum. En azından buna çalışma alanı tarafında daha rahat bir imkan sağlıyorum. Bu da tabii ki yani bu ürünün mükemmel bir şekilde temizlik yapmasını sağlıyor. Yani siz bu ürüne biraz yardımcı olacaksınız. Açıkçası bu ürün de size yardımcı olacak. Özellikle evcil hayvan besleyenlerin, bununla beraber yalnız yaşayanların ya da ne bileyim yani çok aktif bir şekilde çalışan insanların hayatlarını kurtaran şeylerden bir tanesi. Bu evde özellikle hav falan olur yani böyle süpürmezsiniz falan ev hav toplar derler mesela falan. Ya bunların önüne geçen, atıyorum bir misafirinizle yani eve baskın bir şekilde gelseniz bile sizi hiçbir zaman için mahcup etmeyecek bir ürünle karşı karşıyayız. Kesinlikle ama kesinlikle bakın bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra şunu fark ediyorsunuz. Abi ben pislik içinde, bok içinde yaşıyorum. <laughs> Pislik içinde yaşıyormuşum diyorsunuz. Hakikaten tek kelimeyle muhteşem bir ürün. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ya bunun bir uygulama üzerinden kullanıldığını söyleyelim. Bu uygulama üzerinden bunu arkadaşlar hangi odayı nasıl, zaten az önce gösterdim bunu, hangi odada ne yapılması istediğini karar verebiliyorsunuz. Hangi saat aralığında çalışması istediğini karar verebiliyorsunuz. Emiş gücünün ne şartlarda çalışması, her şeye kararını verebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Bunu göstereceğim ve bunu gösterirken de özellikle arkadaşlar bunu ekran görüntüsü değil de böyle kamerayı yukarı koyup göndereceğim. Çünkü göstereceğim. Çünkü neden diyeceksiniz? Birçok insan bana şunu da soracak. Abi ben işte iOS kullanıcısıyım. Xiaomi'nin robotunu alırsam işte bu entegrasyon olmaz, bu çalışmaz gibi kafalardaki bu soru işaretlerini de ortadan kaldırmak istiyorum. Zira bu konuda yani Xiaomi ürünlerinin iPhone telefonlarda çalışmadığı ile ilgili kafanızdaki bu ön yargıyı da en azından böylece yıkmış olalım. Teknik özellik tarafında şunu söyleyebilirim. Yani bu üründe 3000 P'lık bir emiş gücü var ki bana sorarsanız tek kelimeyle mükemmel. Çalışma süresi olarak arkadaşlar yani Xiaomi diyor ki 110 dakika boyunca yani durmadan çalışabiliyor diyor. Ama yani benim şu an stüdyom o kadar büyük bir yer olmadığından dolayı hiç zaman için o kadar çalışmasına gerek kalmadı. Bundan dolayı da yani süpürdü bütün ofisi ve gitti yerine şarj oldu. Bu konuda şarj konusunda en ufak bir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Zaten 5200 mAh pil de var. Bununla beraber dediğim gibi ürünün 110 dakika boyunca çalışabilmesi sağlanıyor. Yani şarj olma tarafındaysa şöyle söyleyeyim. Yani 3,5 saatte 4 saat aralığında bu ürünün sıfırdan %100'e kadar şarj olduğunu görebiliyoruz. Bence bunlar çok güzel değerler. Yerden de 2 santim yüksekliğe kadar arkadaşlar böyle eğer bir şey varsa, engelli varsa onu da atlayabiliyor. Yani o tarafta da açıkçası bir sorun yaşatmıyor. Özellikle mesela şu anda az önce gösterdiğim ürün arkadaşlar yani bir halıya geldiği zaman direkt olarak kapanıyor falan filan. Kendisini atlatamıyor. Bunlar da öyle değil. Bunlar 2 santime kadar arkadaşlar halı yüksekliğinde ki 2 santim halıda yoktur herhalde. Şöyle bir <laughs> Bu kadar da bir halı yoktur diye tahmin ediyorum. Çok rahat bir şekilde halıların üzerinden atlayarak bu noktada herhangi bir şekilde sıkışma ya da durma gibi durumlarla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Tek kelimeyle oldukça başarılı bir ürünle karşı karşıyayız. Kendinize akıllı robot süpürge alırken bunun entegrasyonuna, map desteği, harita desteği olup olmadığına, paspas modu olup olmadığına, bunların hepsine dikkat edin ve uygulama tarafındaki nasıl bir performansa sahip olduğunu mutlaka mutlaka göz önünde bulundurun. Çünkü mesela bu ürün, yani bu ürün benim az önce gösterdiğim üründe uygulaması da yok onun ya. Basıyorsun, temizlerse temizliyor. <laughs> Temizlerse temizliyor, temizlerse temizlemiyor. Saçma sapan bir ürün yani. O yüzden yani bir şeyin fiyatı uygun diye çok daha iyi performans ortaya koymuyor. Bu ürünün de dediğim gibi belki fiyatı bir noktada yüksek gelebilir ama dediğim gibi şu anda yani dikey süpürgeler bile 20.000 TL seviyelerine dayanmış durumdayken böyle bir ürün hem süpürge yapıp hem paspas yapabilen böyle bir akıllı robotu arkadaşlar bu paraların verilebilmesi de oldukça doğru ve gerçek diye düşünüyorum. Fiyattan çok bahsetmek istemiyorum. Mi.com'a girerek arkadaşlar, ki açıklama kısmında da paylaşacağım. Orada fiyatları kontrol edebiliriz. Çünkü şunu çok iyi biliyorum. Yani ben bunu 12 Nisan tarihi itibariyle çekiyorum ama siz bunu mesela atıyorum seneye de izleyebilirsiniz yani. 2024 yılında da bunu izleyebilirsiniz. O yüzden fiyat vermek çok doğrudur. Mi.com'a arkadaşlar girerek tabii ki /tr ile orada fiyatları kontrol etme imkanına sahipsiniz. Farklı farklı kampanyalar bizlerle paylaşılıyor. Çünkü gerçekten de birçok üründe hem kampanya hem indirim bizlere sunuluyor. Farklı farklı dediğim gibi hediyelerle beraber ürünler çok daha böyle cazip hale gelmiş durumda. Arkadaşlar benim Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani bu ürünle ilgili eğer sorularınız olursa mutlaka yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Çünkü uzun zamandan beri kullanıyorum. Bazı ürünler var böyle inceliyoruz, kenara kaldırıyoruz ya da marka işte geri alırsa geri alıyor. Ama bazı ürünler var ki bunlar hayatımızda yani çok yoğun olarak kullanıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Eğer dediğim gibi sorularınız olursa da mutlaka sorun. Cevaplamaya çalışayım. İnanın bu ürünü aldığınız zaman şunu bana söyleyeceksiniz. Abi verdiğimiz her kuruşa gerçekten helal olsun. Mükemmel bir ürün almışız. Biz evimizin bu kadar pis olduğundan haberimiz yoktu diyeceksiniz. Bakın yürekten inanıyorum. Şimdi ne yapalım? Gelin arayüzüne yakından bakalım ve daha sonra bu videoyu bitirelim. Yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar hemen App Store'dan Mi Home'u arkadaşlar indiriyorsunuz ve daha sonra çok basit bir şekilde uygulamayı açtıktan sonra çok basit bir şekilde arkadaşlar bakın burada artı tuşu var. Şu artı tuşuna bastıktan sonra zaten direkt olarak algılıyor Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro'yu ve hemen hızlı bir şekilde buradan kurulumu gerçekleştiriyorsunuz. Benim şu anda bir tane akıllı hava temizleyicim ve bir tane de temizlik robotum var. Az önce zaten incelemesini yaptım. Bakın buna girdiğim zaman şu anda buna bağlanıyor şu anda robota. Ve gördüğünüz gibi şu anda ofisin haritasını bize gösteriyor. Burada hangi odayı atıyorum mesela burada bakın bu odayı temizlemek istiyorsunuz. Bu odayı temizlemek istiyorsunuz.
Mesela bir kez süpür, iki kez süpür. İşte bununla beraber süpürgeyle beraber hem süpürge yapsın hem de paspas yapsın seçeneğini seçme imkanınız var. Sessiz ya da daha arkadaşlar güçlü şekiller temizlik yapma imkanına sahipsiniz. Eğer paspas yapsın diyorsanız da buradaki suyun ne kadar olduğunu zaten göstermiştim bunu. Suyun ne kadar verileceğini, ne kadar paspas yapılması gerektiğini buradan kendiniz karar verebiliyorsunuz. Bence bunlar güzel özellikler. Bununla beraber arkadaşlar bakın buradan çekiyorum. Burada işte birinci oda, ikinci oda ve üçüncü oda diye şey yapıyor. Burada temizlik sıralamasını da buradan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Şurada 3 nokta var. Bu 3 noktaya tıklayalım. Bakın temizlik geçmişi var. Burada temizlik geçmişine tıkladığımız zaman temizlikleri ne kadar sürede bitirdiğini bizlere gösteriyor. Harita listesi var. Burada tabii ki harita listesini açtığımız zaman da kendi haritanızın, evinizin haritasını sizlere gösteriyor ama eğer ikinci kat mesela dubleks evde oturanlar değil mi? Dubleks evde oturanlar için de buradan ikinci haritayı oluşturma imkanına sahipsiniz. Bunu da soran insanlar var. Abi benim evim dubleks, peki bunu nasıl yapacağım diye. Buradan arkadaşlar ikinci katı da oluştur diyerek bunu ikinci kata makineye koyuyorsunuz, robotu koyuyorsunuz ve haritayı oluştur dediğiniz zaman bu sefer alt katınız ya da üst katınızda buradan kendi haritasını oluşturuyor. Şimdi bakın burada sanal duvar, sınırlanmış alan var. Zaten ben bunu az önce söylemiştim. Eğer siz burada belli bir odada belli bir yerde sınır çizmek istiyorsanız arkadaşlar, burada paspas için sınırlanmış alan, burada arkadaşlar süpürme için sınırlanmış alan ya da hiç bu odaya girme seçeneğini seçmeniz mümkün. Yani mesela bunu buradan aldığınızda bakın bunu böyle getiriyorsunuz abi. Bakın bu şekilde bunu getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki abi bak buraya hiç girme diyorsunuz. Bu odaya hiç girme diyorsunuz. Şu şekilde yaptığınız zaman da gördüğünüz gibi bu odaya hiç girmemesini süpürgenin sağlayabiliyorsunuz. Bu yüzden dediğim gibi sınırlanmış alanları çizmeniz mümkün. Özellikle dediğim gibi yani işte şu alanı mesela paspas yapma falan filan diyebiliyorsunuz ama ya ben çok bunları tercih etmiyorum. Yani özellikle paspas konusunda yani ne varsa ortadan kaldırıyorum abi. Paspasımı yaptırtıyorum. Buradan sınırlanmış alanları da seçme imkanına, yapma imkanına sahipsiniz. Bence burada yine güzel detaylardan bir tanesi, bakın burada planlı temizlik diye bir özellik var. Bu planlı temizliği de başlatabiliyorsunuz. Mesela ben bunu saat 9'da arkadaşlar başlatıyorum ve bunu mesela açtığım zaman bunu yarın sabah saat 9 itibariyle bu temizliği yapıyor. Ama bunu dilerseniz farklı bir temizlik planı da yapabiliyorsunuz. Bakın burada planlanmış zamanı kendiniz seçebiliyorsunuz. Şu saatte başla diye. Bununla beraber hangi günler bu tekrarlamanın yapılması gerektiğine kendiniz yine buradan karar veriyorsunuz. Ve tabii ki temizlik programı dediğimiz zaman da nasıl bir temizlik yapılması gerektiğinin kararını da buradan verebiliyorsunuz. Bakın normal temizlik diyor, özel temizlik diyor. Mesela iki defa temizle diyorsunuz. Yani tüm detayları buradan akıllı bir şekilde buradan robota gönderebiliyorsunuz. Siz evde yokken bile planlanmış temizlikler yapılmaya devam ediyor. Yani çok ama çok güzel detaylar, çok da kolay bir arayüzle beraber bizlere sunulmuş. Kesinlikle ama kesinlikle bu noktada kafanıza soru işareti kalmasın. Bakın burada kenarları temizle var. İkincil temizlik var. Temizlik yaptıktan sonra bir daha temizlik yapıyor. Bu da güzel seçeneklerden bir tanesi. Bunu seçebilirsiniz. Bu ürünü atıyorum alıyorsunuz. Ya ofisten eve götürüyorsunuz ya da evden ofise getiriyorsunuz. Haritalarınızı buradan sıfırlama imkanına sahipsiniz. Bununla beraber temizlik robotunun ara diye bir seçenek var arkadaşlar. Buna tıkladığınız zaman da I'm here. <laughs> I'm here diyor içeriden. O da güzel. Bununla beraber arkadaşlar temizlik robotunun kendi ayarlama, kişisel ayarlamaları var. Buraya girdiğiniz zaman da yani eğer dilerseniz işte bu arada çünkü bazen size bilgiler veriyor. İşte kapağını açtığınız zaman bunun kapağı açıldı, kapağı kapandı. Tekrar ben şarj olmaya gidiyorum, pilim azalıyor falan filan diyor. Eğer bunları da yani duymak istemiyorsunuz da sesi kapatma imkanına sahipsiniz ya da sesi daha düşük seviyelerde duyma imkanına sahipsiniz. Bununla beraber bakın burada yani süpürme ve paspaslama modu bir seçenek var. Burada dilerseniz standart paspaslama modunu seçebiliyorsunuz. Burada enerji verimi tabii ki daha iyi oluyor. Bununla beraber de profesyonel paspaslama modu da var arkadaşlar. Yani bu noktada çok daha iyi bir paspaslamanın yapıldığını burada görebiliyorsunuz ama bunun da enerji verimliliğinin pek de iyi olmadığını söylemek lazım. Arkadaşlar bununla beraber tabii ki cihaz kalibrasyonu var. Yani cihazın düz zeminlerle olup olmadığı ile ilgili bir kalibrasyon var. Bununla beraber burada bir de uzaktan kumanda seçeneğimiz var. Yani siz bunu çalıştırırken şuraya gitsin, buraya gitsin falan filan diye buradan elinizle de sağa sola götürme ya da geriye götürme imkanına sahipsiniz. Yani bunu uzaktan kumandasını bile arkadaşlar bu şekilde ayarlamanız mümkün. Açıkçası son dönemde benim incelemesini yaptığım gerçekten de en özellikli robot süpürge kesinlikle ama kesinlikle Mi Robot Vacuum Mop 2 Pro oldu. Yani siz de şu sıralar kendinize böyle bir ürün almayı düşünüyorsunuz ki ben birçok insanın da yani kendine bir robot süpürge almak istediğini biliyorum. Bu robot süpürgeyi arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle düşünmeden alın. İnanın bana teşekkür edeceksiniz. Çünkü videoda daha önce de söyledim. Yani böyle bir ürün alana kadar böyle bir ürüne ne kadar ihtiyacınız olduğunu asla ama asla fark etmiyorsunuz. Benim arkadaşlar bu ürünle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.